Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yapılışı oldukça kolay, birçok örgüde kullanabileceğiniz, özellikle yazlık örgülerde çok güzel olan bir model. Küçük numaralı şişle ördüğünüzde kışlık örgülerde de rahatlıkla kullanılabilir ama yazlık örgülerde çok güzel duran bir model. Hemen başlayalım. Modelimi bebe yünüyle örüyorum. Şimdi size anlatacağım. İpim bebe yünü. 4,5 numara şiş kullanacağım. Daha belirgin olsun diye. Normalde ipimin üzerine 3-3,5 numara kullanılması gerektiği yazıyordu. Ben bir numara daha fazla kullandım. Daha belirgin olabilsin diye hanımlar. İlmeğimizi bu modelde 3 ve katları artı 1 ve artı 2 kenar ilmeği şeklinde atıyoruz. 3 ve katları artı 1 model için gerekli olan ilmek sayısı. Bir başta bir de sonda kenar ilmeğimiz var. Artı 2 de o şekilde kullanmamız için ilmek atıyoruz. Şimdi ben haroşa lastik hazırladım. Daha öncesinde de bir ters bir düz lastik üzerine bu modeli hazırladım. Onu da en sonunda size videonun sonunda göstereceğim hanımlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bu sırada düz örgü örerek başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlk sıram ön yüzde düz örgü. Bunu sadece başlarken bu şekilde öreceğiz. Diğer sıralarda modelin ilerleyen kısımlarında ön yüzde model uygulaması yapacağız hanımlar. Lastik ve model arasını ayırmak için bir sıra düz örgü örerek başladım. Sıra sonuna kadar ön yüzde düz örgü ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzde de tüm ilmekleri göründüğü gibi, yani ters olarak örelim. Ufak bir parça başladım. Daha kısa zamanda anlatabilmek için umarım anlaşılır olur. Bu sırada da ters yüzde, ikinci sırada ters yüzde ters olarak tüm ilmeklerimizi örüyoruz.
İki sıra düz örgü ördük. Yine ön yüzdeyim. Şimdi modelimizi kuralım. Lastikle model arasına şöyle iki sıra düz örgüyle ayırmış olduk. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen yanındaki ilmeği de örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir önceki ilmeği üçüncü ilmeğimin üzerinden geçirdim ve bir kesme işlemi yaptım. Sola doğru yatık olan, şöyle odaklayayım bu kısmı. Sola doğru yatık olan bir kesme işlemi yaptım burada. Şimdi hemen arkasından şuradan bir ilmek çıkarıyorum. Gizli bir ilmek. Onu sağ şişime taktım. Soldaki ilmeğimi, sıradaki soldaki ilmeğimi yönünü bu tarafa doğru çeviriyorum. Çünkü sağa doğru keseceğim. Bu gizli ilmeğimi de sol şişime aldım. Şöyle biraz gevşetiyorum ve sağ yatık olarak soldan sağa kestim. Bir tane artırma yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Sola doğru kesme işlemi yaptım bu şekilde. Hemen altından gizli bir ilmek çıkaracağım yine. Ve sağ şişime takıyorum. İlmeği yönünü düzelttikten sonra sağa yatık bir şekilde kestim. Yine burada hemen kestikten sonra artırmamı yapıyorum. Bir ilmeği örmeden aldım. Yanındakini düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden atlattım. Hemen dibindeki ilmeğin sol kanadını gizli bir artırma yapmak için sağ şişime aldım. Şöyle biraz gevşettim. Sola yatık olarak, sağa yatık olarak kesiyorum. İlk kesme işlemim sola yatık, ikinci kesme işlemim sağa yatık olacak şekilde. Artırmamı yapıyorum. Bir ilmeği örmeden aldım. İkincisini ördüm. Örmediğim ilmeği diğerinin üzerinden atlattım. Hemen dibindeki ilmeği artırma olarak aldım. Şöyle gevşetiyorum biraz ve sağa yatık olarak ikisini birlikte örüyorum, yani kestim. Artırdım.
Örmeden aldım. Düz olarak yanındakini örüyorum. Örmediğim ilmeği üzerinden atlattım. Bir tane artırma yapıyorum dibinden alarak. İkisini sağa yatık olarak kestim. Artırdım, örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Örmeden aldığımı düz ördüğümün üzerinden atlatarak kesme işlemi yapmış oluyorum sola doğru. Hemen altından bir gizli ilmek. İkisini bir şöyle gevşetip sağa yatık olarak kestim. Artırdım. Örmeden aldım. Bir tane ördüm. Örmeden aldığımı onun üzerinden geçirdim. Dipten artırmamı yaptım. Sıradaki ilmeğimle şöyle biraz gevşetiyorum. Sağ yatık olarak çapraz bir şekilde ikisini birlikte ördüm. İlmeğimi kaçırmayın bu arada. Şimdi solda iki ilmeğim var. Ben artırmamı yaptım. Başta artırmadan başladık. Artırmadan başladığımızda sonda artırıyoruz. Tek ilmeğim vardı. 3. 3'ün katları artı bir ilmek atmıştık. O bu. Ve kenar ilmeğim. Kenar başlama ve bitişlerine dikkat edersek modelimiz kaymayacak. Herhangi bir kaydırma yaparsak ilmek sayılarımız artacak. Buna dikkat edelim lütfen. Diğer yerleri gördüğünüz gibi modelin oldukça kolay. Ters yüzünden modelimizi ters olarak örüyoruz. Ürünümüz neyse ördüğümüz ürün bitene kadar ters yüzünden modelimizi ters olarak öreceğiz. Herhangi bir işlem uygulamıyoruz arka yüzde. Arka yüzde ters olarak ördüm ve şimdi yine ön yüzdeyim hanımlar. Sıraya başlarken kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz örgümü ördüm kenarda. Bir önceki sırada hemen modeli kurmaya başlamıştık. Bir fazla ilmeğimiz vardı ya, onu şimdi baş tarafa geldi o ilmek. Onu düz olarak ördüm. Şimdi sırada kesme işlemim var. Tam şu artırmanın sağında kesme yapacağım. Yapmadan önce başta artırma yapıyorum. Başta bir sıra önden modeli kurarken bir sıra artırarak başlıyoruz.
keserek bitiriyoruz. Bir sırada, yani bir sonraki kurduğumuzda artırmadan başlıyoruz. O şekilde denk gelecek. Yoksa modelimiz, yani ilmeklerimiz artar. Şimdi artırarak başladım. Önce artırdım. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim. Hemen dibinden bir gizli ilmek çıkardım ve sağ yatık olarak kestim. Artırıyorum. İlmeği örmeden aldım sıradaki ilmeği. Tam bu bir önceki sırada artırdığım vardı ya, burada delik oluştu, bir ajur oluşturdu. Bu ajurun üzerindeki ilmeği örüyorum. Hemen bir önceki örmediğim ilmeği üzerinden atlatarak sol yana doğru kesmiş oldum bakın. Hemen dibinden çıkardım ilmeğimi. Şöyle gevşettim biraz ve sağ yatık olarak kestim. Hemen kesmenin ardından artırmamı yapıyorum. Örmeden aldığım sıradaki ilmeği yanındakini ördüm. Örmediğim ilmeği üzerinden atlatıyorum. Gizli bir ilmek çıkardım. Sağ yatık olarak kestim ve artırmamı yaptım. Bu sırada yine bu şekilde devam edecek sonuna kadar. Üzerinden atlattım. İlmek çıkardım. Kestim. Artırdım. İlmeğimi çıkardım. Sağ yatık olarak kesiyorum ve artırıyorum. Örmeden aldım. Hemen yanındakini düz olarak örüyorum. Örmediğim ilmeği diğerinin üzerinden atlattım. Dibinden ilmek çıkarıp sağ şişime taktım. Şöyle biraz gevşettikten sonra ikisini de sol şişime geçirdim ve çapraz olarak kesiyorum. Kestikten hemen sonra artırmayı unutmayalım. Örmeden alıyorum sıradaki ilmeğimi. Bir tane düz ördüm. Bunu bunun üzerinden atlatarak sol yana doğru kesmiş oldum. Yeniden ilmek çıkardım ve sağ yana doğru yanındaki ilmekle birlikte kestim. Artırdım. Örmeden aldım. Örüyorum ve bunu bunun üzerinden atlattım. Kenarda iki ilmeğim var. Şimdi artırdım, kestim. Dibinden ilmek çıkarıyorum.
Her zaman yaptığım gibi yine ve yanındaki ilmekle birlikte sağa doğru kestim. Burada sadece kenar ilmeğimi örüyorum. Başta artırdığım için artık sonda artırma yapmıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm ve bitirdim. Başta artırarak hemen kenar ilmeğinin yanında artırarak başladığımız için sonda da keserek bitirdim. Şimdi yine arka yüzden ters olarak örelim. Arka yüzden ters olarak ördüm. Yine ön yüzdeyim. Birinci modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi yine ilk başladığım gibi başlayacağım modele. İkinci modelimize başlıyoruz. Aynen bu iki sıra düz örüp başlamıştık ya, o şekilde başlayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örneğimiz 4 sırada bir kendini tekrar edecek. Bu kısmı atlamayalım ki kenarlarından artma ya da eksilme olmasın ilmeklerde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanındaki ilmeği yine örmeden alıyorum ve üçüncü ilmeği örüyorum. İkinci ilmeği üçüncü ilmeğin üzerinden atlatarak sola doğru bir kesme işlemi yaptım. Hemen dibinden bir gizli ilmek çıkarıyorum ve sağ yana doğru yanındakiyle birlikte sağ yana doğru kestim. Hemen burada bir artırma işlemi yaptım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Yanındakini örüyorum. Örmediğim ilmeği diğerinin üzerinden atlattım ve sol yana doğru kestim. Dipten bir gizli ilmek. Şöyle gevşettim ve sağ yana doğru kesiyorum. Artırma işlemi yaptım. Bunu unutmayalım. Ajurlarımız için bu gerekli. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Örmediğim ilmeği diğerinin üzerinden atlatıyorum. Gizli ilmeğimi aldım. Yanındakiyle birlikte sağ tarafa doğru kestim. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Artırdım. İlmeği örmeden alıyorum. Yanındakini ördüm. Atlatıp sol yana doğru kestim. Hemen ilmeğimi çıkardım. Yanındakiyle birlikte sağ yana doğru kesiyorum. Artırdım. Örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Örmeden aldığımı üzerinden atlatarak kesme işlemi yaptım. Dipten bir ilmek çıkarıyorum. Yanındakiyle birlikte sağ tarafa doğru kestim. Artırdım. Örmeden aldım. Yanındakini düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden atlatıyorum.
Hemen dibinden bir ilmek çıkardım. Yanındakiyle birlikte sağ yana doğru yatık olarak kestim. Artırdım. Örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Üzerinden atlattım. Dibinden bir ilmek çıkardım. Ve sağ yana yatık olarak yanındakiyle birlikte ördüm. Artırmamızı da yapıp kenarda bir ilmeğim kalıyor bu sırada ve yanındaki de kenar ilmeğim, onu da örüyorum. İlk başladığım sıradaki gibi yine ikinci modelime de başlamış oldum. Yine arka taraftan ters olarak öreceğim. Bu kısmı hemen hızlıca geçelim. Yine ön yüzdeyim. Bu sırayı da birlikte örelim ve ikinci modelimizi de tamamlamış olalım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanında bir düz ilmeğim var. Onu düz olarak ördüm. Sıra başında artırarak başlıyorum. Bir önceki sırada artırma yapmadan başlamıştım. Şimdi artırma yaparak başlıyorum. Bir sıra artırıyoruz, bir sıra başta artırıyoruz, bir sıra sonda. Şimdi yanındaki ilmeği örmeden aldım. Zaten o hemen gözükecek. Bakın şu ajur geldi. Hemen yanındakini örüyorum ve bunu bunun üzerinden geçiriyorum. Bu kesme işlemimiz geldiyse hemen öncesinde artırma yapmamız gerektiğini anlıyoruz zaten. Ördükçe onu siz de eliniz alışacak. Baştan güzel kurarsanız sonuna kadar aynı şekilde devam edecektir. Hemen dipten gizli ilmeğimi çıkardım. Yanındakiyle birlikte sağ yana doğru çapraz olarak kesiyorum. Şöyle kadrajdan çıkmadan kesmeye çalışıyorum. Evet. Kestikten hemen sonra artırmamı yapıyorum. Örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Üzerinden atlattım. Dibinden hemen gizli bir ilmek. Şöyle biraz gevşetip sağa doğru keselim. Artırdım. Örmeden aldım. Hep aynı sistemde devam edecek modelimiz sonuna kadar. Sadece işte püf noktası olan yeri başta ve sonda dikkat etmeniz gereken kısımlar.
Gizli ilmeğimi çıkardım. Hemen sol yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. Hemen arkasından artırdım. Örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Üzerinden atlatıp sola doğru kestim. Dibinden ilmek çıkardım. Yanındakiyle birlikte sağa doğru kestim. Artırdım. Örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Üzerinden atlattım. Hemen dibinden bir ilmek çıkardım. Yanındakiyle birlikte sağa doğru kestim. Artırdım. Örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Sola doğru üzerinden atlatarak kesiyorum. Dibinden ilmek çıkarıyorum ve sağa doğru kestim. Şimdi başta artırarak başladığımız için sonda kestim ve şimdi artırma yapmadan bitiriyorum. İlmeklerimin artmaması, modelimin kaymaması için buna hep dikkat ediyorum ve bu şekilde ikinci model sıramda bitmiş oldu. Şimdi arkadan ters öreceğim ve yine bu arkadan ters ördükten sonra modelim tam olarak bitmiş olacak ikinci modelimde. Hemen ben biraz modelimi ilerleteyim. Ön sıradan da biraz öreyim modelimden ve son haliyle hemen geliyorum. Ben daha öncesinde yeşil ipimle de bu modeli denedim hanımlar. Oldukça güzel durdu. Bu ipim yine bununla aynı. Sadece şiş numaram bir yarım derece daha küçük. Bu 4 numara, diğeri 4,5 numara. Bunda da yine bu modelde de bu renkte de bu model çok güzel gözüktü. Özellikle mevsimlik örgülerinizde bebek battaniyesi de çok güzel olur bununla hanımlar. Şöyle arka yüzden de göstereyim modeli. Arka yüzden de kullanılabilir bir model. Bu yeşili bir ters bir düz lastik üzerine başladım. Ben çok beğendim. Örülüşü de oldukça zevkli ve kolay bu modelin. Şöyle bir de birlikte başladığımız renge bakalım. Bakın kenarlarını düz artırmadan anlattığım gibi gitmeye özen gösterelim. Çok güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.